Okey.
Şey yani. Ten. Ten ne demek?
<laughs>
Ten yedin ha.
Karahan ve Ruth sizlerle.
Abi Bülent ne kadar masum ya.
Şey yani. Ten. Ten ne demek? Ten yedin ha.
Karahan ve Ruth sizlerle.
Teşekkür ediyoruz Berke. İkinci kez teşekkür ediyoruz sana. Tabii ki önemli bir karşılaşma.
Şu anda net bu arada bir tane kill çıkarttı ama blind atıldı ve Shadow Angel ikilisi killer çıkmış. Redgar tek bir ve üç oynayacak.
Geldi.
Açıkta plant var ama Redgar ne yaptın paşam?
Eyvah! Eyvah! Gözlerimi kapattım.
Paşam.
Yani vursa bitti.
Bitti. Zaman neredeyse yok.
O kadar adam abanmış aramıza, hoş geldin kardeşim.
İki tane oyuncu bulacak.
Yeteneklerle çok iyi kombinasyon. Link ve Yampi ikilisi. Burayı biraz da slow motion olarak izleyelim.
Oo, yavaş yavaş
Ha, ne oluyor lan?
Mermi geliyor, Boaster vuruyor ve tekrar maça döndük.
izliyoruz.
<laughs> Bu çok iyi bak.
Boaster site içerisinde Scream son kalan
Bu arada e, izledikleri görüntü yavaşlıyor. Seslerini kendi yavaşlatıyor bak. Anlamayanlar olur illaki bunu bak. Komple yayın yavaşladı sanar. Yani bunu o an o kadar tepki verebilmeleri helal olsun yani.
Mermi geliyor, Boaster
Yapma ya abi. Kardeşim. Bak şimdi. <laughs> Oğlum illaki anlamayan vardır ya. Anlamayan bak kaç bin kişinin içinde bir kişi bile vardır. O bir kişi için söyledim belki. Anlayan için söylemedim abi. Belki anlamayan var. Vardır abi, hiç boş yapmayın. Bak şu an o aynen yazanlar var ya. Hepsi ben söyledikten sonra anlayanlar. Zeki ayağına yatıyorlar şimdi. Hadi lan oradan. Anlamamıştın.
vuruyor ve tekrar maça döndük. Boaster site içerisinde Scream son kalan oyuncu. Güzel bir headshot ama
Ya A M D'lere bakıyorum. Hiçbir yeteneği yok.
Kötü bir oyuncu falan dediyse hani öyle bir şeyler dedim, duydum yani, birisi söyledi bana arkadaşımdan.
<laughs>
Hayırdır amına koyayım, o kim ki bana kötü
İlk haritadan sonra
A M D'lere bakıyorum. Hiçbir yeteneği yok.
kötü bir oyuncu falan dediyse hani öyle bir şeyler dedim, duydum yani, birisi söyledi bana arkadaşımdan. Hayırdır amına koyayım, o kim ki bana kötü
İlk haritadan sonra Icebox e, Fnatic'in kalesi gibi görünüyordu.
Kalesi.
Kale...
<laughs> Nasıl eğlendi bir de ya.
Nasıl seni öyle şaşırttım. Multi.
Yani ben ben e, kulaklığımı
Dayı konuş.
Ben konuşamıyorum.
çıkarıp kendinize iyi bakın.
Zaten. Ee, yani ne diyebilirim?
Bekliyor muydun dayı? Ya Haven'daki oyundan sonra
Beklemiyordum, beklemiyordum.
Bir de e, e,
Ben senden beklemiyordum böyle bir şey.
bozdun beni ya.
Heaven'ı boş ver. Heaven'daki oyun.
ya şey tamam yeter kardeşim ne trolleniyoruz.
<laughs>
Bunu ben diyormuşum falan.
ben kaldım. Bak Difo.
Çıt çıt çıt.
Difo kardeşim helikopter.
Özgür abi Uzi mi dinliyor? otuz beş yaşında.
Dimal. Bence bu maçı kazanan belirleyecek önemli noktalardan bir tanesi.
Ya Haven'da aslında Jet Brim ulti.
Evet, Bu Bu fake gerçekten yenilmedi.
Yemediler ama.
Viper sudan ilerliyor, koşarak ilerliyor ve bunu duyuyorlar. Özellikle Heaven'da rampa tarafında Mystic pozisyonunu almışken çok zor olacak. Mystic'in bir ultisi var. Bu ultiyi zannediyorum kullanmak istemedi. Magnum zamanlamayı tutturmaya çalışıyorlar. Ortadan geçecekler. on dört saniye site'a sokarlar mı acaba? Mystic ilk kill çıkarmış. Arkalarında Mystic katliam yaratabilir.
Ah.
Bir yandan da Scream ilerlemeye çalışıyor. Orada Cryptix'ten gelen iki tane kill var.
yedi saniye.
Nova yakalamaya çalışacak. Son beş saniye birebir de ve Scream bu düelloyu da kazandı. Freni patlamış kamyon.
<laughs> Eee Muguh Deto üçüncü eklemiş. Abi geçen ay Aslan abiyle akraba çıktım. Mustafa Kurtulan'ın selamı var de demiştim. Benim soyadımı okumayıp yumuşak G demiştin, hatırlıyor musun? Hatırlamıyorum kardeşim, ne güzel. Yani buradaki çok kişi tabii ki de Aslan'ın akrabası olmak ister yani.
Hop usta.
Je suis Berke. Euh, je ne sais pas français. Bitti. on beş senelik okumayı beş dakika.
Yes. Yes yes Vlad yes.
Ee, Bordeaux. Merci beaucoup.
Bonjour. Bonjour.
Aslan'da paranoya var da Aslan'ın bir kere Omen skill'lerini kullandığını gösterir misin? Ya diyorum ya, bence şu an ajan havuzunda bir tane ajan olsaydı e, farklı bir şeyinden dolayı hiçbir yeteneği yok mesela ajanın. Aslan kesin o olurdu zaten.
Aynen öyle amına koyayım.
Bunu kim yapıyorsa onun ben...
Gitti gitti. Artık üzülme üzülme. Yengeniz bana bakmayacak oğlum. Yengeniz bakmayacak oğlum diyor.
Yok mu elinde saçları kesmem böyle?
Gidiyor oğlum.
Yok tabii lan. Gaza gelmeyin hemen. Yok.
Gidiyor gidiyor. Aşkım.
Siz şimdi hemen var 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 başladılar şimdi bak.
aşkım. Beni sevmeyecek misin bir daha
Var var başladı öyle. Lan ulan ulan. Hayır arada yok diyenler var.
Ya nereden girdik bu topa?
Bomba gibiyim.
Bir bomba daha geldi.
Tercihte kurban gitti. sekize doğru gideceğiz.
Eli kol tutmuyor.
Aradığımız round.
Eli kol tutmuyor. Lego, Leon'un artık gerçekten.
Senin ben ana...
Şimdi kaplan gelecek Magnum'dan. Çok yani
Hemen yerleşti.
Lan yavaş, ne yaptın?
Oradan Connected'dan geçecek. Yalnız Shadows bunları duyuyor.
Özgür abimiz değil mi?
Shadows'un bir sürprizi var. İlk kill gelir mi? Shadows ne yaptın? <laughs> Shadows bütün hayallerimi yıktın benim.
Böyle çok ekstra işler yapmasına da gerek kalmadı ilk iki üç round'dan sonra bu arada.
<laughs> Oğlum video çok iyi olmuş ya.
Şaka mı bu? Draken'ın baykuş drone'u kullandığı yere bak. Round'un daha başı. Mid'de biri var mı yok mu diye early info almaya çalışıyor drone'la.
Şaka mı bu? Allah Allah.
Yani Draken
<laughs> Niye bu kadar kızdın Berke?
E aldığı infoyu şu an ne oldu mesela?
Belki de rakibinin
Oğlum Draken'i versen şu an Berke'yi dövecek amına koyayım. O kadar sinir olmuş ki yani Logic drone attı diye.
dizilimini öğrendi falan.
Bir sövmedi kaldı.
Yani default'unu öğrendi. Bilemiyorum. Ama yani çok...
Ya ona göre şu an savunma rotasyonu sağlıyorlar belki. Biraz erken kullan. İsim var. Sky'da mermi yok.
Aa!
Kill çıkmadı.
Ne oluyor?
Doma otuz üç canda. Leo kill buldu. Şimdi Bonkar Doma'yı yakmış. Boster gelecek hamamdan ve Doma'nın neydi de Leo'yu buldu.
Aa! Yanıcı!
iki ve iki. on sekiz saniye. T P Mystic kesecek.
Mistik!
Spike düştü. T P girmek zorunda Bonkar on dört saniye.
Zaman yok!
Zaman çok az.
Zaman yok!
Yeter. Site'e giderse yetebilir on saniye.
<laughs>
Şimdi site'e ulaşmaya çalışıyor. Long'dan acaba kesebilir mi bu rotasyonu? Buna bakacağız. Pick geliyor dört, beş kurmak zorunda.
Kurmak zorunda!
Kuracak da seksen dokuz canı var Bonkar.
Kurabilir!
Şimdi pick gelecekler.
<laughs> Vurdu geliyor!
Oldu belli. Ulti kullanmak istiyor. Mystic geri kaçacak bu yüzden.
Hadi lan.
Erken çıktı Bonkar. Erken çıktı Bonkar. İnanılmaz bir round.
Oğlum ne sunmuşlar ya. Bak bir şey diyeyim mi?
on dört on üç şaka gibi.
E U böyle sunmuyor abi. Bak E U maçını açıyorum. Yani uykum geliyor. İzlemek istemiyorum. Diyorum ki inanılmaz şeyler oluyor. Yapıyorlar. Yani final heyecanını yaşatmıyor. Maç heyecanını yaşatmıyor. Şuna baksana abi. İzlerken heyecanlanıyorsun ya. Yani harbiden izlerken ya. Şurayı bir izle bak bak. Bak baştan açıyorum abi. E U'nun böyle sunması lazım. Niye böyle sunmadığını bilmiyorum yani.
İsim var. Sky'da mermi yok, kill çıkmadı.
Bizim sunucular best abi harbiden.
Ne oluyor?
Doma otuz üç canda. Leo kill buldu. Şimdi Bonkar Doma'yı yakmış. Boster gelecek hamamdan ve
Aa!
İzlerken gaza geldim ya.
Doma'nın neydi de Leo'yu buldu.
Yanıcı!
iki ve iki. on sekiz saniye. T P Mystic kesecek.
Mistik!
Spike düştü. T P girmek zorunda Bonkar on dört
Zaman
Sanki yani Türk maçı anladın mı? Sanki Türkiye maçını sunuyor anladın mı? Hani o, o heyecanla sunuyor adam yani yabancı maçı bile.
saniye.
yok!
Zaman çok az.
Zaman yok!
Yeter. Site'e giderse yetebilir on saniye. Şimdi site'e ulaşmaya çalışıyor.
Formula bir izlemiyorum.
Long'dan acaba kesebilir mi bu rotasyonu? Buna bakacağız. Pick geliyor dört, beş kurmak zorunda.
Kurmak zorunda!
Kuracak da seksen dokuz canı var Bonkar.
Kurabilir!
Şimdi pick gelecekler.
<laughs> Vurdu geliyor!
Oldu belli. Ulti kullanmak istiyor. Mystic geri kaçacak bu yüzden. Erken çıktı Bonkar.
Aa!
Erken çıktı Bonkar. İnanılmaz bir round. on dört on üç şaka gibi.
Tın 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 tın.
Bu arada yirmi beş saniye kaldı. Heaven kontrolünü almak istediler. Hemen sarsma da gönderildi. Yani Angel'ın bir tane flash kaldı, onu da kullandı şimdi.
Angel Chronicle'ı yakalamış. Shadow bilinmiyor. Shadow headshot çıktı. Harika bir line-up.
Oy.
dört tane kill Shadow'dan.
Of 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 ne diyorsun ya?
Redgar. Dostum lütfen soluna bak.
Redgar pazarda yürürken Spike ile beraber
<laughs> Ya hayır, bu, <laughs> bu ilk değil bu arada. Bir kere de Spike elinde hani koşuyordu böyle hatırla.
İ G L işte abi bak o yüzden böyle oluyor.
e, hani skordan çok çok da böyle e, mutsuz olduğunu düşünmüyorum. Yani sekiz dört savunma tarafı.
Dima. Ya ilginç. Burada alınacak bir risk mi? Çok emin değilim. Dima zaten iyi bir oyun geçirmiyor yani genel olarak dünden beri.
Ya Dima Zipan'a verse veya Angel'a verse şu an tamamdım yani o Vandal'ı.
Maaşını mı?
<laughs>
Oo, fena laf.
Oo. Yan hakları. <laughs> Maaş fazla gelebilir ama.
Doğru gönderiliyor.
Oo.
Doma ultiyi açtı. Doma çok rahat. on üç saniye. Bir patlayıcı çantası var. Mystic'le birlikte eş zamanlı killer.
Mis mis.
Çok rahat.
Mis gibi oyun.
Çok rahat. Fnatic zayıf rakibine acımıyor.
<laughs> Bu arada Doma'nın da e, nefes kesimi kullanırken değişik bir yöntemini gördük. Shoulder peek atma. Yani normalde ne oluyor? Herkes uçuyor.
Ultiyi kırmamız lazım. Orada çok yalnız Mites kill çıkartamadı. Ulti kırılmadı. Bu büyük bir sıkıntı çünkü site'ı alacaklar bu ulti sayesinde. Şimdi kırıyoruz dört ve dört sol kez. Ulti ile Zistu'yu yakaladı. Her şey Toronto'ya bakacak gibi. Toronto ilkini aldı.
Çok güzel.
Dash'le geri kaçacak. Türko'nun destek vermesi lazım. Ultimiz var Türko. Şimdi pick gelecektir. Yeri açığa çıkan bir oyuncu var. Türko soldan yaklaşan bir oyuncu yakalayalım artık onu Scream.
Dikkat edelim.
Kill'i çıkardı.
Aa!
Vuralım. Glove da maalesef şok okuyla bir kill çıkartıyor ama öncesinde düştü zaten. Her şey Toronto'ya.
Karahan'ı Holocaust söylemesini istiyorum ya bir kere. Karahan'ın bir kere Holocaust söylerken dinlemek istiyorum. Aqua Exe beş yüz altmış ilk videomu izlersen e,